Yanımda 3.8 milyon TL'ye satılan Türkiye'deki en uygun fiyatlı, beni dövmeyin birazdan söyleyeceğim, en uzun menzilli, en gelişmiş teknolojilere sahip olan Mercedes'in E serisini anlatacağım. Gelin yakından bakalım. Neden en uygun fiyatlı dedim? Eğer bu anlatacağım model değil de 4 çeker olan EQE 350 4MATIC'i seçseydiniz fiyat 4.2 milyon TL'ye çıkacaktı. Yok, elektrikli değil, en uygun içten yanmalı E serisi alacağım derseniz o zaman Mercedes-Benz E180 için 5 milyon TL ödeyecektiniz. Zannediyorum fiyat meselesinde anlaştık. Şimdi özelliklerine bakalım. Bu zamana kadar çoğu modelde 4 çeker EQ'ları gördük ama bu sefer otomobilimiz 2 çeker, arkadan itişle. Görüntüsü gerçekten çok iyi. Dışarıdan EQS ile ayırt etmesi çok zor. Bataryasına geliyorum, 90.5 kWh. Menzili ise WLTP değerlerine göre 622 km. Bu batarya 11 kW AC, 170 kW DC ile şarj oluyor. %10'dan %80'e 32 dakikada şarj olabiliyor. 550 Nm tork üreten otomobil 160 kW yani 218 beygir güce sahip. Ağırlığı 2.3 ton ve bu motor sayesinde sıfırdan 100 km saat hıza 8 saniyede ulaşıyor. Maksimum hızı ise 210 km saat. Arka tekerlekler de hafif dönebildiğinden park etmesi kolay, dönüş çapı ise çok iyi. Bagaj hacmi 430 litre ve bir aile tatilinde tüm bavulları kolayca saklayabilirsiniz. Ambiyans aydınlatma ve dev ekranlar sürücü ve yolculara kendini çok iyi hissettiriyor. Otomobilde internet bağlantısı var ve telefon üzerinden otomobilin verilerine ulaşmak, telefonu anahtar olarak kullanmak mümkün. İç hacmi gerçekten çok geniş ve yalıtım çok iyi. Şimdi size soruyorum, Mercedes-Benz EQE'nin bu modeli için ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bu maceralarım devam edecek. Takipte kalın.